Merhaba, Pınar Holt'la Hayattan Renkler programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Aysel Ellialtı hanımefendi. Aysel Ellialtı Hanım, pyrosoft Sağlık AŞ şirketinde sağlık bölümü ve aynı zamanda güzellik uzmanlığı bölümünde mümessil, hem de ürün mümessili aynı zamanda. Bu bölümün yöneticisi ve aynı zamanda da güzellik uzmanı Aysel Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Aysel Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Aysel Ellialtı. 2000 yılından beri sektörün içindeyim. Bu sektöre ilgi duyduğum için kendim isteyerek girdim ve bu mesleği severek yapıyorum.
Peki Aysel Hanım, güzellik sektörüne, bu sektöre nasıl başladınız? Bununla ilgili birazcık bize bir şeyler anlatabilir misiniz?
Çok güzel bir soru. Çok küçük yaşta bir evlilik yaptım. Bu evlilikten sonra hemen çocuklarım oldu. Çocuklarım olunca dolayısıyla ev hayatı başladı. Ev hayatı başlarken evin içinde aynı zamanda eğitimler devam etti. Bu arada çocuklarımla birlikte büyümeye başladım. Büyürken kendimi de ihmal etmeme adına kendimle çok fazla ilgiliydim. Yani çocuklarımla ilgilendiğim kadar kendimle de ilgileniyordum.
Eğitiminize, gelişiminize.
Yani hem eğitimle hem kendi bakımımla hem dış görünümümle.
Çok güzel.
Yani benim için çok önemliydi. Hani güzelliğimin kaybolmasını hiç istemiyordum.
Yani ufaklıktan beri aslında bu sektöre girmenizin bir sebebi de ufaklıktan itibaren bu sektöre ilgi duymanızdan ötürü.
Aynen. Çok fazla ilgi duyuyordum. Çünkü güzellik bir objedir ve güzel kalmak istiyordum ve güzel yaşlanmak istiyordum. Bu yüzden her şeyi merakla araştırıyordum. Araştırırken de farkında olmadan bu alana kaydığımı gördüm. Ve çok severek yaptığımı gördüm ve bununla birlikte bu alanda kendimi yetiştirmeye başladım. Yani çocuklarım okula giderken ben de kendimi bu alanda kendi okullarıma gidiyordum.
Eğitimler almaya başladınız.
<laughs> Aynen eğitim.
Çok güzel.
Yani
Aslında bu sizin gibi girişim yapmak isteyen, girişimci olmak isteyen bayanlarımıza, kadınlarımıza bir örnek teşkil etmesi açısından çok önemli bir bölüm.
hı hı, evet. Aynen öyle. Evet.
O yüzden bu bölümü altını çizerek geçmek istiyorum.
Hı hı. Hedefim bir 20 sene sonra hani çocuklarımla daha böyle seviye farkı, kot farkı bir anne modelinde değil de bir abla gibi gözükmekti.
Evet.
Ve ben bunu başardığıma inanıyorum.
Başardınız. Çok güzel.
Bunun böyle olmasının sebebi de tamamen doğru bakımdan kaynaklanan bir yoldu.
Onun için hani ne gerekiyorsa her türlü teknolojiyi kullanmaktan yanaydım ve bu konuda kendimi çok ciddi anlamda yetiştirdim.
Yetiştirdiniz ve
Ve bundan da çok mutluyum, çok gurur duyuyorum.
ne güzel.
Sonra bunu mesleğe ve mesleğe döktüm, iş hayatına çevirdim.
İş hayatına çevirdiniz. Evet. Eğitimlerinizi aldıktan sonrasında da iş hayatına geçtiniz.
Kesinlikle. İlk girişimim şöyle oldu. Hani bu mesleğe girerken ilk eğitim aldığım kursta başladım. Yardım ederek başladım. İyi ki de başlamışım. Oradaki hocalarım beni çok güzel yönlendirdi ve bendeki o ışıktan dolayı sonra kendi yerimize kurma fikri geldi aklıma. Burayı kurarken çok zorluklar çektim. Hani maddi anlamda, maneviyat anlamında aldığım tepkiler çok fazlaydı.
Hı hı.
Ama hiçbir şeyden korkmadım.
Ne güzel.
Yani başladım. Bir yerden dedim ya yürü kulum yürüyeceğim dedim ve nitekim de öyle oldu.
Yani bir yerlere gelebilmek için aslında cesaret çok önemli, girişkenlik çok önemli ama aynı zamanda çok çalışmak gerek.
Hı hı. Aynen öyle. Bana dediler ki evet sen hani evdesin, çocuklarını büyüttün, hani neyine gerek çalışmak hani belli bir dönemden sonra.
Hı hı.
Hayır dedim ve başladım.
Hı hı.
Başladıktan sonra baktım ki bir şeyler oluyor.
Ne güzel.
Oldukça bir fazlasını istedim. Bir fazlası olunca bir fazlasını istedim.
Hı hı.
Sonra kurs yani bu işin eğitimini vermeye karar verdim. Eğitimini
Siz sırf güzellik uzmanı değilsiniz, aynı zamanda da güzellik uzmanlarını yetiştirir, eğiticisiniz.
tabii aynı zamanda hocalık vasıflarını aldım. Yani bunların eğitimlerini üstlendim ve çok da başarıyla mezun oldum.
Hı hı. Hı hı.
Sonra işte
Kaç tane öğrenci yetiştirmişsinizdir şimdi?
yani 5000 kişiyi geçmiştir.
5.
Belki daha fazladır.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hani Türkiye'de birçok güzellik salonu sahibi ve güzellik uzmanı.
Çok fazla. İstanbul genelinde çok çok fazla ama Türkiye genelinde de çok fazla.
Evet. Sizin öğrencileriniz de o zaman.
Hatta yurt dışında da fazla. Çünkü neden fazla? Çok ciddi anlamda o 20 seneye yakın özel bir kurs işlettim. Bununla birlikte üniversitede, bazı üniversitelerde hocalık yaptım ve toplu eğitimler verdim. Yani güzellik uzmanlığı kursunda üniversite hocalığı yaptım. 60-70 kişilik gruplar halinde seminerler verdim.
Çok güzel.
İşte eczacı teknisyenlerine Türkiye genelinde bir Eczacılar Derneği'nde tekrardan eğitim verdim ve orada çok yüksek sayıda eczacı teknisyenini güzellik uzmanı yaptım.
Evet, çok güzel.
Yani bir Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı sertifika verdik.
Hı hı.
Yani bu şekilde bütün Türkiye'ye yayıldım. Yurt dışında çok gelen öğrencilere yine kendi kursumuzda özel eğitimler verdim. Devletin açtığı halk eğitim kurumlarında yine belli sürelerde, belli aralıklarla yine eğitimler verdim.
Bunun gibi. Ve bunlardan çok büyük keyif aldım ve kendimi geliştirme açısından çok ciddi anlamda vizyon geliştirdim. Hatta üniversitede vizyon geliştirme derslerine girdim belli bir süreden sonra. Onunla birlikte güzellik uzmanlarının kullandığı cihazları araştırdım. Bununla birlikte yurt dışına gittim. Bu cihazların nasıl kullanılabileceğini, nasıl yeni yetişen neslimize nasıl eğitim verilebileceği konusunda tekrardan eğitimler aldım. Ve bunların eğitimlerini tekrar güzellik uzmanlarına yeniden uzunca bir süre verdim.
Zaten bu sektörde sanırım eğitim hiçbir zaman bitmiyor değil mi?
Hı.
Yani yeni bir şey çıkıyor ve.
Asla, her gün yeni bir teknoloji, yeni bir trend çıkıyor. Bu arada hastanelerde güzellik bölümü yoktu.
Hı hı.
Güzellik bölümü olmadığı için hastane içinde belki Türkiye'de ilk medikal estetiği kurucu olan kişilerden biriyim.
Hı hı.
Bakırköy'de bir hastane içinde bu bölümü uzunca bir süre işlettim. Hem güzellik bölümünü ve medikal estetik bölümünü koordinatörlüğünü yaptım. Burası bana çok şey kattı. Çok güzel şeyler öğrendim ve bunun arkasından başka hastanelerde de yine medikal estetik bölümünün kurulumluğunda öncülük yaptım. Bunun gibi.
Çok güzel. Çok güzel.
Sonra istedim ki herkesin doğru bakım yapmayı öğrensin. Doğru şekilde kendilerine bakmayı, yani doğru yönlendirmeyi kendime ilke edindim ve bu mesleği seçtim.
Çok güzel. Yani o zaman şöyle eğiticilikle başlayan bir serüven daha sonra da pyrosoft AŞ ile birlikte güzellik uzmanlığı olarak devam eden bir hikayemiz var.
Hı hı. Evet. Aynen. Aynen öyle. Uygulama bölümüne, evet.
Çok güzel. Peki o zaman birazcık da şeyden bahsedelim mi?
Hı hı.
Bu işte yazdan çıktık ve kışa giriyoruz.
Evet.
Daha doğrusu şöyle başlayayım ben.
Hı hı.
Yazdan çıkıp kışa girerken bakımları konuşuruz ama genel olarak hani böyle hani konuşuyorduk ya, nasıl insanların arabası olduğu zaman düzenli bakım yapılıyor.
Evet. Hı hı. Şimdi çok doğru. Benim en çok yani istediğim şey ve çoğu insanın yaptığı hata bu, tamamen bir kültürle alakalı. Hani bunun maddiyatla ilgili olduğunu asla düşünmüyorum. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi, kıyafetimizi alıyoruz.
Evet.
Ya da ne bileyim evimizde şu bardağımızı değiştirmeyi düşünüyoruz.
Ya da bir düzenli olarak badana boya yaptırıyoruz diyelim.
Ya da aynen yaptırıyoruz ama kendimize gelince hep bir bahanelerimiz oluyor, hep ötelemelerimiz oluyor.
Erteleme.
O kadar yanlış, o kadar yanlış bir sistem ki bir şeyi önce bozulmadan onu korumak önemli.
Evet.
Eğer bozulduktan sonra onu düzeltmek o kadar zor ki bu bardak kırıldıktan sonra bunu yapıştırırsan mutlaka izi belli oluyor.
Onarmak daha zor oluyor değil mi?
Önemli olan, diyorlar ki mesela çok karşılaştığımız bir sorun. Ben daha gencim.
Hı hı.
Daha alnım kırışmadı. Daha çizgilerim oluşmadı. Neden botoks yaptırayım? Ya da neden dolgu yaptırayım?
Hı hı. Ya da neden bakım?
Ya da neden cilt bakımı yaptırayım?
Hı.
Yani böyle söyleyince çok üzülüyorum.
Halbuki cilt bakımı diş fırçalama gibi olması gereken.
O kadar büyük bir, aynen o kadar büyük bir yanlış ki.
Evet.
Sen kırıştıktan sonra botoks yaptırsan ne olur, yaptırmasan ne olur? Tamam, düzelecek botoksun, alnın açılacak ama çizgilerin yine gölgesi belli olacak. Önemli olan kırışmadan onu durdur.
Evet. Sizin zaten merkezinizde uzman kadronuzla tüm bu hizmetler veriliyor.
Tabii kesinlikle yapılıyor. Yapılmayan hizmetleri de yönlendirme yapıyoruz.
Peki.
Sonuçta doğru işlem yapılması gerekir.
O zaman şimdi bizi izleyenlere şunu söyleyelim.
Hı
Hani senede kaç kere temel cilt bakımı yaptırılmalı ve sonrasında da
hı. Şöyle, bu kişiden kişiye değişir. Cildin anatomik yapısı bunda çok önemli bir rol oynar ve yaşam standardı çok ciddi şekilde kişinin cildinde değişimlere yol açabiliyor. Neler yol açıyor? İşte yaşadığı stres ya da yaşadığı iş ortamındaki bulunduğu ortamın koşulları. Kişi atıyorum karanlık bir gece ortamında çalışıyordur ya da gündüz çalışan bir kişiyle mutlaka cildinde bir farklılık oluyor. Sigara içiyorsa içmeyenle mutlaka bir farklılık oluyor. Bunların ya da herhangi bir şeker hastalığı ya da herhangi bir strese bağlı hastalık ya da genetiksel kalıtımsal rahatsızlıklar. Bunlar mutlaka kişide değişime yol açabiliyor. Yani herkesin seninki bir ayda olur, benimki 3 ayda olur.
Bunun yani böyle bir sistematik bir tarih vermemiz doğru değil.
Yani benim
Cilt yapısına göre evet.
felsefeme göre burada önemli etken cilt yapısı, cildin durumu. Cilt yağlıdır, cilt kurudur, cilt nemlidir, cilt agresiftir ya da bir sürü etken madde ama periyodik olarak her kişinin 1,5 ayda, 2 ayda bir genel bir bakımını yapması gerekir.
Temel bir bakım yapılmalı.
Temel bir bakım yapması gerekir ki evinde bunları süreceği ürünler, kullanacağı kremler olsun. Bunlar daha iyi nüfuz eder cilde ve daha iyi etki gösterir. Bu yalnızca dıştan bir bakım değil, içten de bakılması gerekir. Belli bir yaştan sonra hücreler kendini onarmıyor. Onarmadığı için cilt yaşlanması çok hızlanıyor. Bundan dolayı da cilt yaşlanması hızlandığı zaman bence dışarıdan da destek gerekiyor ve içeriden de destek gerekiyor.
İçeriden destek derken
İçeriden destek, şimdi yeni trendler o kadar çok ki kolajenler var, çeşitli vitamin destekleri var.
yani bunu evet vitamin desteği olarak almamız.
Yani bana göre her bayan olsun, erkek olsun insanı yaşlandıran cildin kolajenin eksilmesi, kolajen tabakasının yok olmasıdır. Bu kolajen eksildiği zaman ciltte kırışma başlıyor.
Kaç yaş itibariyle bu eksilme başlıyor ortalama?
Yani işte az önce söylediğim gibi kişinin genetik yaşı çok önemli. Bazısında bu 50 yaşında olur, 30 yaşındaki gibi cilt yaşlanması geriden gider. Bazısı 30 yaşında olur, cilt yaşlanması çok ileridedir.
Burada sınır belirlemek çok zor. Yani bence 30 yaşından sonra herkesin belli aralıklarla, belli şekillerde cildine bakması gerekir. Yani bu mutlaka yüz değil, yani ayak tırnağından saç dibine kadar yatırım yapması gerekir ki ileriye taşıdığında kendini daha iyi hissetsin.
Yatırım yapması lazım.
Daha güzel gözükmesi için çok çok gerekli.
Daha sağlıklı, daha dinç yaş alabilmek için.
Evet, sağlıklı bir görünüm için mutlaka içsel bakımda çok gerekli. Olması gereken, kesinlikle gereken kurallardan bir tanesi.
Peki.
Krem sürmek çok önemli.
Hı hı.
Krem sürdüğünüz zaman cildinizin daha iyi, bu hücreler onları aldığı zaman, tabii bu yeni teknoloji olan ürünlerden bahsediyorum. Hani cildin üst tabakasında kalan ürünlerden değil, cildin altına işleyebilen nanoteknolojisi çok güzel ürünler var şu anda yeni teknolojide. Bunları sürdüğünüz zaman evde de bakımlarınızı çok güzel bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz.
Devam edelim.
İçeriden de desteklediğinizde her şey çok güzel oluyor ve zamanı geriden yaşıyorsunuz.
Hı.
Bu da çok güzel bir duygu. Kişinin psikolojisini düzeltir, kendine olan güvenini artırır. Olması gereken en güzel destektir diye düşünüyorum.
Evet.
Ben böyle yapıyorum, böyle yaşıyorum ve çok mutluyum.
Ben de aynı şekilde, ben de devam.
Böyle yaşamaktan dolayı da çok mutluyum.
Evet. Ben de aynı şekilde. Peki.
Hı hı.
Birazcık da yaz döneminden kışa geçerken bu hani cildimizde kurulma oluyor, lekeler oluyor.
Evet. Hı hı. Şimdi tabii yaz döneminde insanlar daha rahat hareket ediyor.
Bunlarla ilgili.
Güneşin verdiği relakslıkla doğal olarak güneşlenmek istiyorlar. Ten renkleri değişiyor. Güneş hem faydalı hem çok zararlı. Eğer fazla alındığında ciltte çok ciddi anlamda sıkıntı yaratabiliyor. Lekelenmelere yol açıyor ve daha da önemlisi cilt yaşlanmasını çok ciddi anlamda artırıyor. Bunu engellemek için yazdan çıktığında mutlaka ve mutlaka cildin üst tabakasını, pH'ını dengeleyici cilt bakımları çok önemli.
Hı hı.
İnceden meyve asitli peelingler ya da inceden hidrofacial dediğim şimdi yeni trend cihazlar var. Bununla cilt bakımları ve artı cildin üst tabakasını onaran, kolajen desteği olan, hyaluronik asit desteği olan, içinde kök hücre desteği olan ürünlerle ciltlerini evet, kremlerle ciltlerini desteklemeleri ve doyurmaları gerekir.
Kremlerle desteklememiz gerekiyor. O zaman şöyle diyebiliriz değil mi?
Hı hı.
Yazdan çıktıktan sonra mutlaka bir cilt, lekelere karşı bir cilt bakımı mutlaka kışa girerken başlamamız.
Lekeler artıyor. Evet, kesinlikle yapılması gerekir. Yaza girerken de güneş korumasız bir hayat olmaz.
Hı hı.
Ama o kadar çok yani insanlar daha henüz bu bilinci alan, bizim halkımızdan bahsedelim. Yani yarı yarıya diyelim.
Hı hı.
Bu yüzden hani problemli ciltler ne yazık ki bu sezonda, yani kış döneminde çok fazla başlıyor. Şimdi biliyorsunuz Covid var.
Evet.
Covid'den dolayı insanlar gergin, stresli, sürekli Kendi hallerinde kapalı ortamlarda bulunmuyorlar.
Pandemi. Evet.
Evlerine kapandılar.
Hı hı.
Evlerine kapandıkları için ev bakımları çok önemli. Artık yani kendilerine yetebilecek bakımları her bireyin mutlaka öğrenmesi gerekir ve mini eğitimlerle kendi ciltlerini tanıyarak doğru bakımları yapmaları gerekir.
Daha önemli. Aslında doğru söylüyorsunuz. En azından her bir birey kendi cilt tipini, tarzını ve ne kullanması gerektiğini biliyor olursa bunu evde destekleyebilir.
Hı hı. Evet. Bu hı hı. Evet. Şimdi önemli olan hani şöyle söyleyeyim. Hasta gelir, doktor onun teşhisini koyar, reçetesini yazar ve reçeteye gidersin, eczanede ilacını alırsın. Güzellikte de böyledir.
Hı
Doğru teşhis seni doğru yola ve ileriye taşır. Eğer doğru teşhisle doğru ürünü kullanırsan çok daha iyi ve çok daha uzunca bir süre kendini daha güzel görürsün.
hı. Çok.
Kesinlikle çok önemli. Hı hı.
Aysel Hanım, son olarak bu ürünler hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. Çok sevdiğim, benim aşkım dediğim ürünler. Çünkü olmazsa olmazlarım. Bir tanesi kolajen. Benim içsel bakımımı sağlıyor. Genç kalmamda yardımcı oluyor.
Bu takviye değil mi? Vitamin takviyesi.
Tabii tabii vitamin takviyesi. Çünkü ben de kendi adıma konuşayım. Belli bir olgunluğa gelmiş bir bayanım ama güzelliğimi korumak için, hücrelerimin daha yenilenmesi için olmazsa olmazlarımdan. Kremi gelince, krem benim için o da olmazsa olmazlarımdan. Çünkü cildimi daha sağlıklı, daha parlak, daha genç, daha güzel hissediyorum.
Peki bu pyrosoft kremin içerisinde ne vardır?
Hı hı.
Özellikleri nelerdir?
Birinci özelliği benim için çok önemli. Kolajen, hyaluronik asit ve kök hücre ekstresi.
Hı hı. Bu üçünün bir arada olduğu aslında dünya üzerinde
Zaten çok özel bir, evet.
krem yok gibi bir şey değil mi?
Yani evet, kesinlikle tartışmasız tek geçiyorum.
Evet, çok az markada var bu özellik.
Yani kendim kullandım. Kendim kullandığım için yani kesinlikle tek geçiyorum.
Peki. Bu vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Hmm. Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Değerli izleyiciler, bu hafta Pınar Holt'la Hayattan Renkler programının konuğu Aysel Ellialtı hanımefendiydi. Haftaya tekrar görüşmek üzere.